Oyun severler, ben Mevlüt Kayan. Arkadaşlar yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Mutlu bir hafta sonları diliyorum sizlere kardeşlerim. Arkadaşlar bugün sizlerle hem muhabbet edeceğiz, yorumlara yazacaksınız tabii. Neyi konuşacağız arkadaşlar? Yeni gelen güncellemeleri konuşacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle şöyle göstereyim. Ben size güncellemeleri geçen aydan haber vermiştim dostlarım. Güzel bir güncellemeler geliyor. Şuradaki emojileri görüyorsunuz. YouTube'dan izlemediyseniz buradaki videolara girip e, yeni sezon, yirmi dördüncü sezonun videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel güncellemeler geliyor. Ve yeni bir kartımız gelecek arkadaşlar. Köstebek adında bir kart. Ondan sonra ne olacak? Ondan sonra dostlarım bu klan savaşları değişecek artık. Onu söyleyeyim. Altın sandık gelecek. Altın sandık dediğim bu bildiğiniz bu gümüş sandık, altın sandıktan değil. Altın dolu bir sandık gelecek arkadaşlar. Bunu size zaten daha önceki videoları izlediyseniz haber vermişimdir. Geçen ayki videolarda vardı, söyledim. Hatta yeni sezonda ben de Pess Royale alacağım. Çünkü manyak olacak dedim. Emojiler, altın dolu sandıklar, yeni bir kart. Bu klan savaşı değişecek. Gayet güzel olacak yani arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz ki e, bu ay içinde bin abone olsaydık ben de çekilişi başlatıp çok güzel bir yerde çekiliş başlatmış olacaktım. Herkese Pess Royale almak istiyordum arkadaşlar ama kendime nasip oldu. Kendim alacağım Pess Royale'i. Ee, biz iki gün iki saat kala kendi destemizi şurada savaşlar atalım. beş bin dört yüz kırk sekiz kupaya çıkmışız. Burada savaşlar atalım arkadaşlar. Ee, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yorumlara devam edin dostlarım. Ama e, insanın moralini bozucu yorumlar atmayın. Eleştiriye açığım. Eleştiri yapabilirsiniz. Yani bu kart oraya atılır mı, sen nasıl oynuyorsun gibi yorumlara açığım. Ama saçma eleştiriler oluyor. Onlara insanın gönlü kırılıyor. Abone olup bana destek verirseniz de sevinirim. Çünkü bin abonede çekiliş yapmak istiyorum. Çünkü bu sezonki Pess Royale efsane olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, yeni yirmi dördüncü sezon için söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Altın dolu sandığı söyledik. Klan savaşlarının değişeceğini söyledik. Ee, yeni bir kart geldiğini söyledik. Sanırım yok ama çok güzel emojiler var arkadaşlar. Bir de şunu söylemeyi unutmayın. Siz de yorumlara yazın. Abi bu iyi, bu kötü, kart iyi. Burada gördüğünüz kuleler var arkadaşlar. Bu kuleleri e, yeni sezonda hepsini birden kullanabileceksiniz. Yani hepsini işaretleyip, burada bir tane gösteriliyor ya. Hepsini işaretleyip böyle savaş anında e, kuleler sürekli değişecek. Çok da güzel olduğunu düşünüyorum ben. Ve savaşlarınızı ileri geri yapabileceksiniz arkadaşlar. Sonra izlemek isterseniz ileri geri yapabileceksiniz. Bu kanalda böyle yeni içeriklerin güncellemelerini söylüyorum arkadaşlar. Daha önce Call of Duty'de de yapmıştım. Burada da yapmak istedim. Bu tür içerikler olacak. Umarım seversiniz. Köstebek kartı ile ilgili, ilgili ise dostlarım Goblin fıçısını boşa çıkaran bir kart olacak. Ee, köstebeği atıyorsunuz. İçinden goblinler çıkıyor. Kuleye hasar veriyor. Zaten izlemişsinizdir. O da fıçıyı boşa çıkaran bir kart. Destansı bir kart kanka. Umarım o da güzel olur. Onun da hemen şeyleri başlayacak zaten. Burada görürsünüz. Orada turnuvada savaşırız. Tabii Pess Royale alacağımız için artık sıkıntı yok. Her türlü kazanırız. Biz niye Pess Royale alıyoruz? Öncelikle emojiler için çok güzel emojiler var. dört tane olması lazım. Onun için ve kule görünümleri artı artık ben de hesabı maxlayıp sizlere altı bin yedi bin kupalarda savaşlar izletmek istediğim için arkadaşlar. Yani çoğu kartımız sabit kullandığımız kartlarımız max ama Diğerlerinden maxlamak istiyorum arkadaşlar. Umarım iyi olur diyerek şöyle savaş bir ilk savaş atalım. Sizler de yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Ee, yeni güncellemeden izlemediyseniz izleyeceğiniz yeri de gösterdim. Yeni güncellemeden şunu bekliyorum veya bu çok güzel. Benim en çok beğendiğim altın dolu sandık kanka. O harbi çok hoşuma gitti. Stefanos diye bir herif geldi. Kraliyeti bıraktı kanka. Önünde büyücü bırakırsın veya arkacını, arkasına. Of, roket çok tatlı. Teşekkürler. Böyle bir atakta sizin direkt atak yapmanız lazım kanka. Ee, reis sağlam iksir harcadığı için siz hata yapın. Tabi elinizde benim desteği gibi bir destek varsa atak yapın. Çünkü ben kraliyeti eritebileceğimi düşünüyorum. Sol kuleye sağlam hasar da verdim bu arada. Hasar almadım. Yani kraliyetten hasar almadım. O roket tabi iş yaptı reisin. Bir an felaket hiç görmeyecek sandım Valkür'ü. Tamam. Bomba gibi bir sezon olacak arkadaşlar. Bu sezonda yanımda olursanız çok sevinirim. Sağlam kupa kasacağıma inanıyorum. Hesabı maxlayacağıma inanıyorum. Destek verirseniz bu sezonda çok sevinirim. Bu serüven güzel olsun. Artık tavsiye destelerde daha ciddi oynayacağız. Çünkü kartları maxla, maxlayabiliriz. Dolu dolu çuval çuval altın gelecek dostlar. O yüzden daha tatlı olacak. Şu hamlesini şöyle çürütebilir miyim? Master çürütürüm kanka. Güzel. Sağlam defans. O kuleye hasar veririm. Güzel bir savaş geçiriyoruz Stefanos'la. Çok güzel yeni sezon olacak. Ben de sabırsızlanıyorum. Şu iki gün geçsin. Hem ara yerde şöyle beş bin beş yüz kupaya gelelim dostlar hep beraber. Hemen sağdan bir atak yapayım. Arkada felaket var çünkü dostlarım. Felaket kraliyet halleder ama adam maçı satmamış. Dur gel bakalım. Mega Şövalye sadece Elit Barbarlar için. Başka bir kartı atmayı düşünmedim. Düşünülemez zaten. Şöyle bıraktım. Cadıyı görmedi. Tamam. altı iksir o beş iksir cadı. Biz bir tane tamam. Bir de şöyle attık mı? Roket dışında hasar almadık daha. Sol kuleyi zaten aldık kanka. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Ee, güzel bir sezon geçireceğiz hep beraber. Nasip olursa. Güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Umarım bin abone oluruz. Aranızda P E S falan alamayan varsa e, ona da yardımcı olurum arkadaşlar. Tabii çekilişte kime çıkacağını bilmiyorum. Bana da sürpriz olur ama bir çekilişimiz var. Olursa inşallah yapabilirsek. bin abone de yapacağız kanka. O hamleni hiç anlamadım. Şöyle bir durdurur muyum? Dur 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 dur. Tamam. Roket çok iyiydi. Roket çok iyiydi ama kıvılcım erir ya. Aynen. Erimedi lan kıvılcım. Tamam. Bunu biliyordum dostum. Başka bir atak yapacağını düşünmedim zaten ama çok iyi sıkıştırdın ya. Bravo vallahi. Adam çok iyi sıkıştırdı abi. Yani yapılabilecek en iyi şeyleri yaptığını düşünüyorum. Çok da iyi sıkıştırdı. Kıvılcım kuleyi görmezse çok temiz. Abi çok iyi savunduk ya. Aynen.
Orada bir tane alev topu atmamamdan dolayı hasar aldık. on saniye kalmış. Bu savaşı kazanırız. Tabii bu kupalarda çok da kolay savaşları geçirmiyoruz. Ben de alev topu olduğunu bilmiyor galiba Stefanos. Roket iyidir. yedi yüz doksan üç vuran roket görmedim. İyi oyundu dostum. Savaşımızı kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Kraliyet ve Elit Barbarcı rakibimizi yendik kanka. Güzel oldu. Tekrar nereden izleyeceğinizi göstereyim dostlarım. Haberlere giriyorsunuz. Haberlerde ilk önce şu sayfadan izle dediğiniz an watch yazıyor. İzlediğiniz an izlersiniz. Videolarda da yeni sezonu burada anlatıyor kanka. Dart Goblin emojisi var. Ee, Havai fişekçi emojisi var ve kule görünümleri var kanka. Güzel olmuş. Özellikle ben dediğim gibi e, sandık dolusu altın veriyor. O çok güzel. Tabii ki de kule görünümlerini seviyorsanız e, hepsini birden işaretleyebiliyorsunuz. O da çok tatlı olmuş. Yorumlara yazarsınız hanginiz, hangisini beğendiğini. Bir savaşta atıp bitiririz kanka. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yazın arkadaşlar. Beraber sohbet edelim yorumlarda. Kartı beğenen var mı? dört x'lik olması lazım kart. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir de destansı. Onu doğru hatırlıyorum. Ragnar geldi. Koçbaşı büyük ihtimal Pekka Reis gelecektir. Şaşırtmaz. Yok, Pekka'cı değil bu adam. İksir golemle bana şov yapıyor. Vay be diyor. Daha hiçbir şey yapmadan vay be'yi aldım. Ana kulemi de açtım. Al sana iksir golemi, böyle yaparım ben de. Ee, bu arada yorumlarda gördüm. Abi sen kupa düşüyorsun gibi yorumlar var. Arkadaşlar ben kupa düşmüyorum. Yani kasti kupa düşmüyorum. Sizlere en iyi desteği sunarken kupa düştüğüm oluyor. Kaybediyorum yani. Mesela Elektro Dev destesini sunmak için çok uğraştım. Orada yenile yenile en son son üç maçı kazandıktan sonra sizlere video da sundum. Bu desteği iş yaptı diye. Yani kötü desteği sizlere sunmak istemediğim için arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Haberiniz olsun. Kimseyi e, mahcup etmemeye çalışıyorum. Yani adam desteği sundu, desteği iyidir deyip oyuna girersin. Desteği iş yapmaz. Ben yalancı olurum. Böyle şeylerin olmasını istemiyorum dostlarım. O yüzden ama her yorumu açığım. Hiç sıkıntı yok. İstediğiniz gibi muhabbet ederiz. Ama bugün harbi yorumlarda sizleri bekliyorum. Köstebek kart olur. Altın dolu sandık olur. Yeni emojiler olur. Oyunu geri ileri sarma olur. Bunları bekliyorum arkadaşlar. Bakalım neler yazacaksınız. Ragnar'a iyi döşeniyoruz. Bir yandan da canlı yayın gibi oldu ya. Bir yandan muhabbet ediyoruz. Bir yandan oyunumuzu oynuyoruz kanka. Alev topu online. Alev topunu atmam lazım. Minyonları atarsın büyük ihtimal. Tamam. Tamam. beş bin kupaya çıkmamıza az kaldı gibi ama Koçbaşı mega denemiş. Havai fişekçi bizi bozuyor. Bakacağız. Oynayacağız. Göreceğiz. İki savaşta bitireceğim arkadaşlar bugün. Onu söyleyeyim. Çok iyi geldin ya. Şöyle yapalım. Çok iyi gelmedin de bir tane vursaydı diyecektim. Çarpmaya atmam lazım. İkinci vurmak için. Ana kulemizi açtığı için sıkıntı yok. Domuzcuğun uykusu gelmiş. Bir de vibe aldık.
Biz beş bin kupa olmak istiyoruz Ragnar. Güzel savaşlar izleteceğim arkadaşlar sizlere. Hatta yarın da bir canlı yayın yapabiliriz. Bildirimleri açarsanız son e, Clash Royale'in son yeni sezon öncesi son gününde hep beraber eğlenip muhabbet etmiş oluruz kanka. İsterseniz kendi destem, destemle kupa kasarım ya da farklı bir içerik isterseniz onu da yaparım. Daha önce siz destek kurduğunuz oynadık falan, güzel şeyler oldu yani. Güzel savunuyoruz. yirmi dört saniye kala bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Güzel. Balon atacaksın değil mi? Ben olsam balon. Bir de orayı dondurdu ya. Deli lan bu çocuk. Gel. Gel kardeşim benim Ragnar. Gel kardeşim. Alacağım lan kuleyi. Belki dedim alır ama olmadı. Bu savaşı da kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Artık yeni emojilerimizi yaparız. Dart Goblin'dir, havai fişekçidir. Güzel emojiler var kanka. Onları da alırız. Pess Royale'imizi alınca beş bin beş yüz kupada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Yarın canlı yayın yapabiliriz. Bunu e, konuşuruz ama sizden rica ediyorum. Yorumlara yazın dostlarım. Güzel savaşlar attık. İki savaşı da kazandık. Tekrar hatırlatayım. Belki izlemeyenler vardır. E, olabilir kanka. Haberi olmayan kardeşlerimiz olabilir. Haberlere giriyorsunuz. Burada T V Royale'de anlatıyor kanka. Sonra videolara giriyorsunuz. Burada tam kulenin görünümüdür. Ee, buradaki emojilerdir. Hepsini tek tek anlatıyor kardeşim benim. Orayı izlemediysen ben anlatayım. Klan savaşlarımız değişiyor arkadaşlar. Bunu ben size geçen ayda söyledim, videoları izliyorsanız. Ee, altın sandık geliyor. Bildiğiniz altın sandıklardan değil. İçinde full altın var yani. Deli gibi altın dağıtacak. Bu sezon manyak olacak. Full altınlı bir sandık gelecek. Kule görünümlerinizi istediğiniz gibi kullanabileceksiniz. Yani beş tane kule görünümümüz var. beşini birden seçip kullanabileceksiniz. Savaş anında sürekli değişecek. Savaşınızı izle-, izlemek için ileri geri yapabileceksiniz. Yani nerede hata yaptığınızı çok rahat görebileceksiniz arkadaşlar. İleri geri sararak. Güzel. Başka söylemediğim bir şey var mı? Tabii, e, hemen yeni sezonda, e, Köstebek kartı ile ilgili şurada bir turnuva olacak arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim, izleriz beraber, eğleniriz. E, Pess Royale olduğu için kaybetsek de sıkıntı olmayacak. Yeni sezonda alacağız çünkü tekrar tekrar söylüyorum. Ama bugün ya da yarın içinde bin abone olursak gerçekten çekilişe direkt başlarım kanka. Almak isteyeniniz vardır. Belki ona çıkarsa da çok sevinirim. Başka anlatmadığım bir şey yok. Köstebek kartı destansı dört iksir bedelinde. Ee, Goblin fıçısı artık çöp oluyor diyebiliriz kanka. O kartı öldürüyor diyebiliriz. Hatta ikisiyle kombolu çok güzel bait desteler çıkar diye düşünüyorum ben. Böyle fıçı, köstebek, havai fişekçi, çete falan güzel desteler çıkacaktır arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım bir nebze olsa eğlendirebilmişimdir seni. Güzel bir muhabbet ettik. Yorumlara hepinizi bekliyorum tek tek. O güzel yorumlarınızı eksik etmeyin dostlarım. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.